Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz, iyisiniz inşallah. Phasmophobia'nın yeni bir bölümüyle devam ediyoruz. Allah. Yani gene klasik haritayla başlayacağız zaten. Niye? 10 seviye olmamız lazım. Zorluk amatör. Çapulcu zorluğu.
Hı.
Vay ya, telsizde bir tık ilerlememiz lazım ya. Hat şeyde de.
Ha, ben de açıyorum, bekle. Ha, tut.
Tamam, sen açana kadar. Şimdi ben şuraya bakayım. Haç, tütsü. Tütsü değil ya. Dur, fotoğraf makinesi de. Aa, hareket sensörünü de eklememişim, ekle.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Phasmophobia'nın yeni bir bölümüyle birlikteyiz. Yanımda Sefa var.
Termometre. Heh, termometre. 35 seviye değil ya. Of, çok seviye kasmamız lazım ve iki kişi biraz zor ya.
Hayır. Başlat.
Chat bu arada bize katılmak isteyen varsa Steam ismini, ID'sini yazsın. Yani arkadaş ismini. Neydi, bize öyle katılın. Yanımıza gelmek istiyorsanız. Kapat bakayım şeyini.
Niye?
Sence?
Ne olabilir?
Bu kim ya?
Sefa neyi?
Neydi? Skype sohbetini.
Yo.
Skype sohbetini.
Ha.
Hadi bakalım. Bitti bitti.
Ya var ya, şey deyince, kapat deyince kaydı kapat diyeceksin sandım da. Dedin sandım da yapmadım.
Ha. No, bir tane kamera bıraktım ya. İki kamera değil. Tek kamera ilave edek ya. Çok para gidiyor oğlum. Çok. Şimdi Brady Watts herkese cevap veriyor. Hac ile hayaletin avlanmasını engelleyin. Tamam. %25 ortalama bir akıl sağlığı elde edin. EMF. Aa, bu sefer görevler kolay la. Sadece şu birinci görev biraz uğraştırıyor. Onda hayalet gelirken G ile atacağız. EMF radarı ile doğaüstü bir olayın kanıtını bulun. Yani bu ne? 3-4 seviye istiyor, biliyor musun bu? 4 seviye ve üstü istiyor bu.
Hedefleri tamamla. Kontrat oyna. Ruh telsizinden cevap al. Hayaletin türünü keşfet. Bu ruh telsizinden cevap al olayı ne biliyor musun? O ne, normalde şimdi var mı bilmiyorum.
Ha söyle.
Önceki oyunlarda görevde mesela şöyle bir bilgisayar cihaz oluyordu, televizyon. Hatta ekranda eğer neydi EMF diyorsa, telsiz diyorsa onu alacaksın. O görev için de onları alacaksın anlamına geliyor. O yüzden hayaleti çok kolay bulabiliyordun. Ama şimdi öyle değil işte. Düzelttiler onu. Keşke düzeltmeselerdi. Neydi bu elemanın ismi? Brady Watts. Unutma. Herkese cevap veriyor. Sağ ayakla gir. Sağla girdim. Ben solla girdim. Geçmiş olsun.
Aferin.
Neyse. Niyetimiz çalıp çırpmak değil, yakıp yıkmak, yıkmak değil. Ev yakmak, ev dolandırmak değil. <coughs> İnşallah. Sonra da inşallahı verelim de. Sen bir odada biraz beklemen lazım biliyorsun değil mi? Çok yavaş hareket etmen lazım.
Ha. Ya ama çok da beklemiyorum ben. Belli oluyor çünkü şeyden şeyi ya. Derecesinden düşmesinden belli oluyor.
Sen gene de dikkatli oyna da kardeşim. Bir odada yoksa odanın ışığını kapatak ya.
Tam tersi artıyor.
Bak bir yerde şey açtı. Kapı açtı. Kapıyla oynadı. Genellikle oranın yakınında oluyor zaten. Nerede oynuyorsa. Ya orada ya da yakınında. Gerideki evleri şeyini... Ali bu arada bu diğer yan odada şey var ha. Kemik var. Hatırlat resmini çekek.
Nerede?
Sağ tarafta ya. Sağ odada. Bu odalarda yoksa bu odalarda yoksa bu odaların işini kapatak.
Nerede lan?
Boşuna şarteli attırmasın. Attıracaksa.
Hangi odada var göremedim.
Lan daha deminki gördüğümüz ikili odada sağ tarafında işte.
Gördüm kemiği.
Kaçış ışığı bıraktım, onu sakın kapatma. Işıklar rahatsız oluyorsa işimize yarar.
Neredesin lan? Bir felak bir nas seni yeryüzünden silerim kardeşim. Ali? Vallahi bunu chat de duysun. Chat. Ali. Hani normalde korku filmleri var ya. Neredesin sen?
Garaj.
He, normalde korku filmleri var ya. Hani geliyorlar, hayalet görüyorlar, korkuyorlar, morkuyorlar.
Ha.
Bunlar Müslüman olsa ya, bakın bir tane felak ve nas okuyorsun, yeryüzünden siliniyor pezevenkler.
<laughs>
Hani bir laf var ya, bizim de Allah'ımız var lafı. Aha tam bunun için geçerli işte. Bizim de Allah'ımız var kardeşim. Bir felak ve bir nas yeryüzünden siliyoruz her şeyi. Korktun mu?
Büyük adam aşağı.
Bak mesela korktun mu?
Ha.
Euzubillahimine okuyorsun. Yani şeytanın racimi okuyorsun mesela, adam burada kaçıyor gidiyor. Mesela rahatsız mı oldun? Güneydi. 2 dakika tuvalete gidip gusül abdesti alıyorsun, tertemizsin kardeşim. Ha bir uzun bir süre sana bir daha yaklaşamıyor. Ya da bak mesela ya da
Bu alt katta galiba.
olur. Ya da bak mesela eve mühür koyuyorsun olduğun odaya. Olduğun odaya Kur'an-ı Kerim koyuyorsun. Bak mesela eleman içeri giremiyor. Ama yabancılar öyle mi? Eve tuzla koy, haçla tuzla korumaya çalışıyorlar kendilerini. Haçla kim kendini koruyor kardeşim? Haçla koruyan oldu mu? Yok. Oğlum. Aha! Aha! Dur. Elinde boş şey var mı?
Yok. Ha, şey ışık var. Işığı atayım.
Lan ışığı al ışığı al. Burada yapmayacağız. Burada yapmayacağız. Onu almamız lazım ama. Dur bekle. Sen burada kal geliyorum. Sen burada kal geliyorum. Geliyorum ben. Elimi boşaltıp geliyorum. Şimdi kardeşim telsiz nerede? Telsiz bende de. Yok telsiz sende.
Evet ben de.
Gel. Şimdi elemanı coşturacağız. İngilizce seçim olarak bende kayıtlı. Benim dili İngilizce olarak ayarladım. Şimdi ben buraya önüme kamera açacağız. Benim buraya. Sen buradan kameradan beni izleyeceksin.
Ha.
Bunun çubuğu yok amına koyayım. Bunu nasıl anlayacağız?
Ne?
Oğlum Ouija değil. Sakın Ouija'ya saatlik yapma. Sakın açma Ouija'yı. Ouija'yı açtın nasıl siker belamızı. Oğlum Ouija'da şey dur bir dakika. Oğlum aşağıda eşyası kaldı mı bizim mi haberimiz yok, gelsene.
Var.
Ouija artık böyle mi lan? Ana. Oğlum Ouija'nın eşyası nerede amına koyayım? Neyse. Ali bana hızlı bir şekilde kamera getirmen lazım. Eşyaları bana getirmen lazım. Birkaç tanesini. Bana sadece dots getir. Dots da kamera getir. Ali çabuk olman lazım. Bu galiba tek saldıran eleman. Belli olmaz ama. Çünkü ışıklarla oynadı. Işıklarla oynadı. Gel. Kamerayı ben nasıl görebilirsin beni rahat bir şekilde? Sen Dots'u getir. Getir Dots. Gel gel, nereye kaçıyor?
Işığım orada. Işığım orada.
Yo, buradan beni göremezsin. Beni böyle görürsün. Beni böyle rahat görürsün.
Dots nereye?
Dots'u tam şeye koy. Dots'u tam şeye koy. Orijaya doğru koy. Orijaya doğru ayarla tam. Buradan kameranın oradan lan. Kameranın oradan. Kameranın ay. Ondan sonra sen git. Ha. Kardeşim. Benim ağzıma sıçacak bu arada, haberin olsun. Beni yok edecek. Darmadağın edecek pezevenk.
Geçmiş olsun.
Yapacak bir şey yok. Kendimi feda etmem lazım. Elemanın yerini söyle. Elemanın yerini söylediğimde anında beni buradan kaçırman lazım. Tek başına coşan bir eleman bu. Kameradan da izle bu arada. Gözünü sakın ayırma.
Bakıyorum kameraya.
Bana acilen neydi? En sevdiğin odanın neyinin İngilizcesini söylemen lazım.
What favorite room?
What is your favorite room?
What is your favorite room? İsmi ne? F O.
Friendly.
Sus bir sus. F O Y E V F O Y V.
A.
Bunu bana bile F O R Y. Bunu bana çabuk birleştir. F O R Y. F O Y V, pardon.
Ori.
Tamam tamam.
Ori mi?
Öleceğim. Bekle.
Ori.
F lan F O Y V. Çabuk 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 çabuk. Bana birleştir bunu.
Foyer. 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 Foyer diye okunuyor işte.
Beni buradan al.
<laughs>
Öldüm. Ya aga.
Bence bu Phantom.
Da çok küçük fark etmez ki bu salak. Hayır hayır, girme girme girme. Hayır, geri dön.
Nereye?
Geri dön. Çık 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 çık.
Bismillah. Korkuyorum lan.
Lan salak. Dudu çek. Girme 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 girme, kaç, evden çık, evden çık, evden çık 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 çık.
Neredesin gerizekalı?
Çık, bekle, çık. Küçük eşya attığımda görmedin ki amına koyayım. Büyük eşya yok, bulamadım. Şimdi ben sana sessiz bir şekilde oyunun şeyini bozmadan ben sana eşya atarak ben sana yön vereceğim. Elimde şu var. Bak, bak şuna. Bak şuna ne olduğunu.
Ha. Köpek mi?
Bekle, ben sana eşya bulacağım. Bekle. Kal burada.
Ha.
Bunu fark eder misin? Bunu fark eder misin?
At bakayım. Ya çok küçük o ya.
Bak.
Bir de siyah.
Chat, biz de böyle bir oyuncuyuz yani. Oyunu bozmadan oynamak istiyoruz da işte büyük bir eşya lazım. Ya ben normalde büyük bir şey bulmuştum ya. Aha! Buldum. Buldum, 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 buldum. Bunu da fark edersin herhalde amına koyayım. Al.
Oo. <laughs> Tencere.
Hadi ben kaçtım. Bu arada ben sana işaret edene kadar sakın içeri girme. Eleman biraz sıkıntılı. Ben sana söyledim. FOYV ya da FOVY. Bunu birleştir. Çevir bunu Google'da.
Ne yapayım? Google çevirip.
Oğlum bu elemanın yeri. Tam hani yaşadığı yer. O elemanın olduğu yer. Ben sana hayaletin yerini hatırlarsam ben sana orada işaret vereceğim.
Dur bir çevireyim. Bekle. Bekle bir çevireyim.
Bu elemanı normalde nerede bulduk? Burada karşılaştık değil mi biz? Ali, elemanın yerini sana işaretlersem, yani spam olduğu yeri sana işaretlersem 3 defa eşyayı yere atacağım, haberin olsun. 3 defa. O aynı yere 3 defa eşya atacağım. Haberin olsun. Sen evde, sana sadece şöyle bilgi vereyim. Sen evde saklan. Olduğu yeri bulalım. Işık hariç tüm eşyalarını mutfağa at, evde sakla. Spam olduğu yeri ben sana eşyayı oraya 3 defa atarak ben sana info vereceğim. Şuraya, şuraya. Gir şuraya gir. Gir gir şuraya. Dolaba gir salak. Oğlum saklan diye yapıyorum. O saklan saklan. Evde bir yerde saklan çabuk.
Saklandım.
Yazmamış. Of, Ojo'yu patlatmış. Bunlar yapabiliyorlar mıydı chat ya?
Spam olduğu yer buraydı değil mi chat? Yanlış bilmiyorsam. Bu eleman burada spam.
Dur soğuk
Ama eleman kaçma şansı bırakmadı ki bana ya. Kaçma şansı bıraksa. Gerçi amına koyayım karakterde bokluk var ki.
Heh, dur dur. Bekle, dondurucu soğuğa bakıyorum. Yok ama şu an. Çıkıyorum. Çıkıyorsam atsana ya bir kere yere. Tamam, istiyorsan at. Benim yanıma. Heh, tamam. Ananı.
Nerede?
Ohlukla. Ay altıma sıçtım. Ha.
Spam olduğu yer. Burası işte.
Aynen. Ben hoca baktım da onun bir yarı bir de erkek çocuğu anlamı var. Bir yer anlamı yok yani. O da başka dilde, İngilizce'de de değil. Duyuyor. Duyuyorsan beni atsana bir şey. Attım mı? Yok, duymuyor beni galiba.
Şunu göstermem lazım sana.
Evet.
Ali biraz bozmamız lazım. Bir X 10 seviye olmamız lazım. Saklan. Gelme gelme. Geliyor geliyor geliyor. Etrafında dur. Etrafında dur. Çık evden, evden çık, evden çık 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 çık. Ojeyi göstermeye çalıştım sana. Gördün değil mi Ali?
Ali. Skype geç, Skype'a geç. Skype'a geç.
Alo.
Heh.
Şey ya.
O,
Ben onu çok göremedim de o bayağı bunun etkili olmuş. Bir de bu akıl sağlığını çok düşürüyor. Bence Phantom bu ya.
oğlum belli olmaz.
Tabii çok şey var da.
İşte belli olmaz.
Ya ben buna hacı attım ama. Hacı ile hayaletin avlanmasını engelleyin. Kabul etmemiş.
Çünkü adam çok gezdi. Spa gezdiği yere buldum. Gel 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 gel. Gel benimle. Gel. Bu arada eleman buradan geldi. Gel içeri.
Önüne atsam yetiyor değil mi hacı?
Tam ağzına atacaksın. Gir içeri. Ya sağ odada.
Aha. Ya, o korkuyorum.
Kaç çık kaç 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 kaç. Mutfağa kaç, mutfağa kaç, mutfağa kaç. Öldü. Öldün mü lan? Evet. Oğlum. Var ya sen bir de futbola gidiyorsun. Sen niye yavaş tepki veriyorsun? Ben sana kaç dediğimde kaç ya mutfağa.
Mutfakta ne yapacaktım onu bilmiyorum.
Oğlum mutfakta dört döndürecektin elemanı. O eleman bu arada Orjo'ymuş lan bu. Eleman bu arada Orjo tahtasının amına koymuş. Parçalamış Orjo'yu.
Bu sefer de ben alıyorum la eşyaları, tamam.
Oğlum alaman alaman. Seviyen yetmiyor. Açılmıyor. Açılmıyor.
Olanları alayım diyorum işte.
He. Olabilir. Bağlandın mı la?
Ben geldim dot.
Dur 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 bekle. 60 şeyden 60. Lobiyi kapatmış.
Niye lan?
Bilmiyorum. Konuşma dilini sen de İngilizce olarak oyunun İngiliz dilini Türkçe, konuşma dilini İngilizce olarak ayarla.
Ses. Nereden ayarlıyoruz lan?
Oğlum oyun Türkçe amına koyayım yazıyor yani.
<laughs>
Oğlum sen bir de maça gidiyorsun amına koyayım ya. Bak chat siz şahitsiniz amına koyayım. Yarım saatte tepki vermedi ya. Mal mal etrafında dönüyor amına koyayım.
Ben attım da şey ağzına adamın.
Oğlum kaçacaksın kaçacaksın. Topuklayacaksın amına koyayım. Hayalet avı yapıyoruz lan burada. Ben seni Ghostwatcher'a soksam amına koyayım bir herhalde dakikada bir ölmüştük. Oğlum ama eleman benim ağzıma sıçtı. Sana dedim ya gel beni al diye. Eleman beni koridorda yakaladı amına koyayım.
Ha, gördüm ölünü.
Kaçamadım da geri zekalı. Bak oyun mükemmel ama oyunda bir hata var.
Koşma.
Koşma değil. Önceden daha yavaştı. En azından koşma da biraz iyi. Karakter koşması bitince amına koyayım normal yürüyüşünden daha da yavaş oluyor. Çok yavaş. Lan orada zaten nereye kaçacağız amına koyayım?
Tamam ben şey İngilizce yaptım sesi.
Tamam. 654 685. Sen neyi yaparsın biliyor musun? Nedir? Yani ne varsa aç ya sende. Bu sefer ne varsa hepsini sen öde. Ama neydi? El feneri her zaman iki tane olacak.
F o zaman iki tane, evet.
Normalde kendi bir tane bırakıyor ya bize.
Evet. Bir tane dotsumuz var mı? Bir tane. Yoksa almam lazım.
O yok oğlum zaten oraya tıkladığında seçili bir şekilde duruyor zaten. Kendi seçili bir şekilde. Seçili değilse zaten anlarsın. Mesela haç seçili yok. Koruyucu başlık yok. Koruyucu başlık neymiş lan? Aa bu şey mi? Neydi onun adı? Bodycam.
Telsiz almıyorum bir tane daha. UV fenerini alalım. Kamera kaç tane alayım bu sefer?
İki tane kameramız olsun. Bak fotoğraf makinesi alacaksın. Hareket sensörü alacaksın. Parabolik mikrofon görevim. Aslında doğru büyük yerde değiliz ki. Büyük yerde olsak parabolik mikrofon lazım.
Bir dakika ya. Mağazadan alacağım ben. Doğru ya, ben ekipman yöneticisine giriyorum anasını satayım.
Mağazadan ne varsa al amına koyayım. Oyun sen neydi? Oyunun eklemediği ne varsa al. Ama
Bir tane video kamera aldım.
normal eşyalardan alman gereken neydi? Bir el feneri, neydi? İki tane kamera, bir tane de kamera. Normal eşyalardan.
Her şeyden bir tane almam gerekiyor değil mi?
Yo, normal bizim normal eşyalar var bak. Ana ekipman yazıyor. Orada alacağın bir el feneri, bir tane de video kameraya para ödeyeceksin.
Ana ben yanlışlıkla iki tane termometre aldım. Neyse bir şey olmaz.
Neyse koyarsın amına koyayım, kolu böyle.
Lan niye üç tane kamera var? Neyse param da çok gitmedi. Sıkıntı yok ya, bende para bol. El feneri, DOT, MF radarı. Başka alabileceğimiz ne var ki?
Bir dakika, tüm tesisatı etkinleştirince 2000 tutuyor. Ne etkinleştiriyorsun ki amına koyayım?
Parabolik mikrofon alayım ya. Görevi var mı? Baksana.
He?
Parabolik mikrofon. Görevi var mı? Baksana.
Yok ki oğlum daha demin baktık ya.
Ha, o geri ne?
Oğlum lan o eskiden de her şeyde olma. Şimdi haftalık ya da günlük.
Ha, anladım.
Oyun diyor ki istersen yap paranı al diyor. Ruh telsizinden cevap al yapamadık. Eleman ağzımıza sıçtı amına koyayım.
Hareket sensörü alayım bir tane. Nerede sensör?
Şu 10 seviye olarak ondan sonra ama bakarız ya.
Tamam mıyız şu an?
Hareket sensörü, fotoğraf makinesi tamam. Benim alacağım var mı ekipmanlardan? Satın aldan. Bak fotoğraf makinesi sende yok. Aldım. Hareket sensörü
Fotoğraf makinesini ekledim ben.
ekledin mi?
Ha.
Sat diyorum o zaman. Tuz
Ha, tuz almadım.
aldım. Parabolik mikrofon.
Almadım.
Hareket sensörü.
Aldım.
Tamam. Haç.
Hacı almadım ya.
Haç alıyor. Haç işe yarıyor. Kullanmayı becerirsek işe yarıyor haç.
Ya ağzına mı atacağım, yere mi atacağım?
Ağzına doğru fırlatacaksın oğlum işte.
Şey eğim ağzına doğru mu gelecek?
Al. Ama ya, ama şöyle bir olay var. Haç başlangıç haç.
Ha. Ne fark ediyor ki o araları?
Yani yani oğlum fark eder. Biri tahta aç. Gel gel. Gel.
Ha, gördüm, biri demir.
Bir en sondakine bak, bir en baştakine bak amına koyayım.
Ya işte özelliğinin farkı ne?
Özelliğinin farkı biri tahta, biri kutsanmış. Biri tahta.
Yani şey daha geniş bir alanı mı şey yapıyor?
Daha güçlü amına koyayım.
Ne tarafından <laughs> güçlü onu anlayamadım.
Kardeşim uzun kısmını dik yapıyorsun.
Neyse neyse.
Anladın mı?
Hı hı.
Video kaç dakika oldu lan? Videoyu kapatak yeni videoya geçelim. Ben chat izlediğiniz için teşekkürler. Şu zamana kadar izleyip yüzünüzde azıcık bir gülümseme bıraktıysak kanala abone olmayı, videoyu da beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Kaçtık biz.